Evet arkadaşlar, herkese selamlar. HomekoWorld Legend sunucusundan yeni bir güne merhaba. Arkadaşlar bugün artı 7 Castellan silahları deneyeceğiz. Hepsi var abi. Ya şunlar var ya, şunlar süreli, bunları oynatamıyorum ya. Abi çok gıcık oldum şu an ha. Bak atamıyorum abi, atamıyorum, bak görüyor musun? Atamıyorum bunları hiçbir türlü. Neyse, bunları hepsi artı 7 arkadaşlar. Şunlar artı 8, bunlar artı 9'a denir. Şuradan bir şey alayım. Bus alayım. 30 tane alalım ya. Kaç? 93'üm. Oğlum çok lan. 20 tane alalım abi. Bir dünya para anasını satayım bus bile ya, baksana. Bakalım geçirebilecek miyiz? Bir artı 8 denememiz lazım tabii ki. Şöyle koyduk abi. Bir tanesini bastık. Bakalım geçirebilecek miyiz? Belki geçer. Hadi bakalım, bir tane artı 8 geçecek mi? Herhalde geçiremeyeceğiz yani. Artı 8'den artı 9 olabilir. Denenir yani. Abi yapma ya şunu. Hadi lan. Allah Allah. Ne bu? Glasiyerdir. Şimdi bu da geçer. Lighting bir şey. Yok. Şöyle basalım. Allah Allah. Çat 9 mu? Oğlum bu niye geçmiyor lan? Ne bu lighting? Çat. Yuh. Hiçbiri geçmiyor. Hiçbiri. Oha. Oha. Yok abi.
Hadi lan geç lan. Oğlum bunların hepsi artı 7 ya. Oğlum satsaydım daha çok kârdaydım anasını satayım. Harbi satsaydım daha çok kârdaydım. Hiçbir artı 8 olmadı. Aa geçti lan, hayret, sen de 9'a git git. Allah belanı. Yürü. Ulan bir tane artı 8 o da işe yaramaz şey geçti ya. Böyle şans mı olabilir ya? Oğlum bak size de ayar oldum ha. Şunlar niye geçmiyor? Ulan daha var mı? Bakacağım. Bakacağız. Nerede abi? Şu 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 şu. Şunlar da ver abi. Var mı daha? Yok değil mi? Dur bekle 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 bekle. Arkadaşlar bu şimdi PK attık. PK videomu da ekleyeceğim videoya. PK'da 37 tane kutu kastık. Bu 37 tane kutuyu 9500'den işte Fortnite Silver Gem Stone koyduk. Bunları zaten şunlar da öğlen kırdırmıştık. Güzel abi. Güzel. Hadi bakalım. Şunun 8 olmasını çok istiyorum ya. BP'ye. Hadi. Ama olmaz. Ama olmaz aga. Biz isteyince olmaz. Hadi ya, sen de hiçbiriniz geçmiyorsunuz. Boştan yere para kaybı. 6 GB param gitti ya sizin yüzünüzden. Neyse. Şu pazar, slave pazarımızdakiler burada. Tamam, çok iyi. Oo, God Blessing, God Blessing artı 5. Tamam aga, güzel. Güzelmiş lan onu. Tamam. Şunlar dursun abi. Şu küpü de fantastik küpü de satarız. Tamam, çok iyi.
Pazarda neler var? Oğlum bu kadar harbi pahalı mı ya? Arton Fabrik 3 AB'den koymuşlar. Vallahi pahalı ya. Hı? Değil mi? Pahalı yani. Abi 8. akademide bir şey yapmam lazım ya. Nasıl söyleyeyim sana? Croisette falan çok iyi olur ya. Abi çok iyi olur Croisette. İyi lan bu kapı ben bugün 200'e mi aldım? Kap Blessing'i. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Seni.
Benim kafama düştü.
Tamam.
Açıktı ya.
Sağlı biri kafeye doğru koş 60.
Babylon'u çekelim.
Bak bekle, geri gel, geri gel, geri gel. Aldım Babylon'dan. Dön 60'ını uzat. Vur. Hemen çık geri. Geri gel. Restore sil.
Geldi 40 geldi 70.
Bekle bekle bekle. En sağlı gelsen en sağlı gel. Solluktan yemeyelim. Gel benimle sağ sağlı. İçe kal. 60'ın dönsün. Bekle, tozunu bas. Manı işaretini bassana bekle. Skill dur atla. Kıpırdama bekle. Koş ortaya 60. Vur. Uzat vur. Ürk geldi. Geri gel hemen. Geri gel, geri gel, geri gel.
Kitim.
Priest aldım ben.
Prest al kanka, kittim.
Aldım aldım aldım. Bekle. Kafanı saf oyna. Orospu çocuğuna bak. Bekle. Koş önüne 70 aldı. Vur. Hemen çık geri. Geri gel. 4'ü aldım. Dön 60'ını uzat. Vur. Hemen çık geri. Geri gel.
Aldım 8'i bırak.
8 bıraktım. Bekle. Olduğun yerden 45 versene sağlı hazır.
Körüz.
Vur. Hemen geri gel. Geri gel. Demeç yeme. Bekle bekle
Sil
Kafana topladı.
bekle.
sil sil sil.
Kafana 70 vur.
Öldü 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 ya mama.
Mama Koş sağlı 70'lerini uzat. Efekt ver. Geri gel. Soldan yeme yeme geri gel. Dön solda 60. Vur. Hemen çık geri. Geri gel. Bana kodum. Dön sağlı 70. Vur. Oturdu orta geri gel. KS gitti. Bekle.
Ortaya 45 aç. Vurur. Olduğun yerden. Sonra geri gel hemen. Demeç yeme bak. Demeç yeme. Restore sil. Tozunu bas kanka. Sağlık koçacağız 60. Bekle. Geri gel. Demecini yeme. Dön 60. Vur. Bize vurdu galiba. Geri gel hemen.
Durduk.
Dön 70. Uzat. Efekt ver. Çık geri soldan demeç yeme. Dön sağ 70 ben.
Kit.
Bekle bekle bekle. 2'yi aldım.
6'yı aldım.
Nasıl yediniz lan? 4'ü aldım ben. Tamam içe gel. Bekle bekle bekle. Restore sil kanka. Sağ duvar 1070 koş. Vur. Hemen çık geri. Geri gel. Dön ortaya 60. Vur. Uzat vur. Bak geri gel.
Aynı yer sağ.
Fullleyeceğim.
Çek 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 çek.
Fullledim.
Sağ 60 koş vur. Çık geri iki parti. Geri gel. Bekle.
Öldürür müsünüz oğlum?
Ogo siz vurmuyorsunuz herhalde ya. Ben
2-3'ü aldım.
Vallahi vurmuyorum.
anlamadım.
2-3'ü 4'ü aldım kanka toplan.
Berber bitter.
Bekle. Manı işaretini bas bekle. Koş 70 ileri doğru devam et hazır. Vur. Hemen çık geri.
Çit.
Geri gel. 6'yı alacağım. Bıraktım. Dön sağ 60. Vur. Hemen çık geri. Hadi lan kafaya geliyorlar.
Oha, iki partiye vurduk bu arada.
2207 adam.
6'yı aldım. Tam sıkıntı yok. Bekle içe. Bekle kanka. Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Aç 70 sağlı. Vur. Bak bekle. Geri gel. Kafana 70 vurur. Hemen çık geri kanka. Satarak geri gel. 6'yı aldım. Bekle içe. Koş 60'ını uzat tekrar. Vur. Muzat vur. Hemen çık geri. Hadi kanka matızların hepsi oturdu. Bekle. Koş ben de sağlık 45. Vur. Hemen geri gel. Geri gel. Dön 70 sağlı.
Arkan.
Ma dön arkana 70. Vur. Hemen bize etik al. Ma.